Bir ateist gelse, hadi bana Allah'ı ispat et dese, ne yapacaksın?
Shutterstock Music.
Sen bana bu alemin kendiliğinden nasıl olduğunu anlat diyeceksin. Öğle vaktinde güneş semada, adam sana güneş soruyor. Güneş orada kardeşim.
Shutterstock Music.
وَمِنْ آيَاتِهِ, alemde gördüğün her şey, her eser bir müessire delalet ediyor. Orada bir duman görseniz ne dersiniz? Bir ateş var. Ya da limmi delil, inni delil var mantıkta.
Shutterstock Music.
Ya da gece dumanı göremezsiniz karanlık olduğundan. Ne görürsünüz? Ateşi görürsünüz değil mi? Ateş varsa ne dersiniz? Duman vardır. Yani basit bir hadise, yani basit bir duman ateş olmadan olmuyorsa bu alem olur mu?
Shutterstock Music.
Bir müessir, bir Halik-i Zülcelal olmadan, bir alim olmadan, habir olmadan, latif olmadan, kadir olmadan, halik olmadan bu alem olabilir mi?
Shutterstock Music.
Ey ateist söyle. Söyle bakalım. Hadi konuş. Yani neden biz ateiste, ateist olan birisine sen önce bu alemin olmadığını, kendiliğinden olduğunu ama nasıl anlatacaksın?
Shutterstock Music.
Böyle bir alemi de sen var edeceksin. Eğer bu alem kendiliğinden oldu diyorsan, bu ağaç kendiliğinden oldu diyorsa hadi gel kardeşim, gel bakalım.
Shutterstock Music.
Seninle dünyanın en büyük laboratuvarına gidiyoruz. Sokalım seni oraya. Bir ay orada dur. Madem kendiliğinden oluyor, o zaman kendiliğinden bir ağaç çıkar.
Shutterstock Music.
Buraya kendiliğinden bu geldi desem, bu adam aklını kaybetti diyorsunuz değil mi? Peki bu alem, bu güneş, bu ay kendiliğinden oldu diyen bilim adamı olur mu?